Hadi başladık bakalım. Trendyol'dan bin seksen dokuz liraya aldığımız Arzum A R beş bin altmış üç model. Neydi bu üflemeli fön maşası?
Saç şekillendirme ve fön tarağı olarak geçiyor.
Heh, tamam. Evet, kutusu bu. Aslında Remington alacaktık ama yorumlarda şu başlığı çok sık çıkıyor diye ben, sen okudun mu o yorumları? Ben okudum.
Yorumlara çok bakmadım ama çok fazla alan kişi vardı, onu gördüm. Puanı da yüksekti.
Hmm, bunun puanı.
Remington daha pahalı ama bu daha puanı yüksek ve şey.
Evet. Remington bin beş yüz lira civarında, modeline göre değişiyor da. Bunun hem fiyatı makul hem de yorumları çok olumlu diye bunda karar kıldık. Artık nasıl çıkarsa. Bu arada özelliklerinden bahsedelim. Sen aça dur.
Kullandıkça soru sorun olursa yorumlara şey yaparız.
Tamam. İyon teknolojisi diyor. İki kademeli hız ve ısı ayar düğmesi. Uzun ve kısa saçlar için iki şekillendirici fırça. Ee, bu kadar.
Bu daha uzun ve kalın telli saçlar için ideal olan başlık. Bu daha kısa saçlı ve ince telli olanlar için ideal başlık.
Evet.
Bir de dalga yaparken saç için daha uygun.
Tamam.
Burada da saç kurutma başlığı var. Direkt kurutma özelliği olarak kullanmak için. Şöyle de açayım, şöyle göstereyim.
Hı.
Bu sanırım on dokuz milim boyundadır.
on dokuz milim.
Milimetre.
Hı.
Saç için.
Hı.
Bu da büyük ihtimalle otuz iki falandır.
Evet, şuradan.
Yazıyor değil mi? Bakmadık.
Hı.
Bu da şimdi buradan, şuradan galiba çıkartılıp takılıyormuş. Ben de daha hiç kullanmadım bilmiyorum ama şurada soğutucu özelliği varmış. Şurası en yüksek ısı, şurası orta ısı, burası da işte kapatma düğmesi.
sıfır bir iki. Şuna bas. Ha, ona basıp takıyorsun galiba.
Ben de öyle anladım. Tabii bunu ha. Şöyle. Tamam.
Oturdu mu?
Oturdu galiba.
Tamam. Şey, kablosu şu dönüyor mu şu başlık?
Evet.
Çevir bakayım.
Dönüyor.
Ha, tamam. Volume bu.
Şuradan da fan galiba burası da.
Hı hı. Başka bakalım, herhangi bir ayarları burada sadece değil mi? Başka yok.
Yok.
Evet, şu kutu içeriğinden bahsedelim.
Burada kullanıcı kılavuzu var. <coughs> Ee, şurada bir şey var. Bu üç yıl garantili normalde. Şuradan barkodunu okur, yani ürünü kaydettirirseniz bir yıl daha artı garantiye sahip oluyor. Başka bir şey yok. dört yıl garanti olmuş oluyor. Evet, ürünümüz bu.
Sorusu olan olursa keşfettikçe yorumlara yazabiliriz.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi soru sormak isterseniz yorumlarda yardımcı olabiliriz. Remington'la karar kılmıştık ama yorumlara bakarak Arzum'u aldık. Hem fiyatı makul hem de daha kaliteli diye düşündük. İzlediğiniz için teşekkürler.